Herkeslere privet, hola, merhaba ve hello. Nasılsınız? Umarım sağlıklı günler geçiriyorsunuzdur. Üstünüze afiyet. Ben koronaya yakalandım. Tatsız ve kokusuz günler geçiriyorum ama e, müteşekkirim ki gerçekten hafif atlatıyorum. E, ağır atlatan arkadaşlarımı duydukça böyle bir e, modlara giriyordum. Acaba ben nasıl atlatacağım gibi. Şu anda e, abartı bir durum yok. E, ben de seyreden semptomlar, bahsettiğim semptomlar. Şimdi e, neden bundan bahsettim? Çünkü korona dördüncü günümde, e, karantinadayım bu arada. Bana bu videoyu çekme fırsatı sundu. Ben bu videoyu e, nereden çekiyorum? Rusya'nın Krasnodar şehrinden çekiyorum. Peki ben ne yapıyorum burada? Ben burada E S C programımı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi ben kimim? Ufacık bir bahsedeyim. Ben Yasemin Erdem, yirmi altı yaşındayım. Psikoloji bölümü mezunuyum. Dil öğretimi ve öğrenimiyle ilgileniyorum ve bunlarla beraber gerçekleştirebileceğim gönüllü ve dayanışma programıyla, programlarıyla ilgileniyorum. Yani fırsat nerede? Yasemin orada diyebiliriz. Böyle kovalıyorum açıkçası. Denemekten vazgeçmeden kovalıyorum böyle programları. Okey, bunlar cepte. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ee, videoma başlamadan önce, size E S C'yi sunmadan önce e, küçük ricamı dile getireyim. Şimdi bunu ben YouTube kanalımda da yayınladığım için destekleriniz için kanalıma abone olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Ya da sosyal medyam, medyam bulunuyor. Aynı şekilde e, başından beri olduğu gibi sosyal medyadan çekinmeden sorularınızı bana yönlendirebilirsiniz. Ben de vaktim oldukça size cevaplamaktan mutluluk duyarım. Peki ben bu videoyu neden çekiyorum? Yine aynı amaç uğruna. Arkadaşlar bu gençlere sağlanan ayrıcalıklı bir program. Bilmiyorum, e, gerçekten ben böyle şeyleri çok seviyorum. Neden? Öncelikle gençleri teşvik ediyor. Gençlerin kendilerini bulmalarına yardımcı oluyor. Ve e, belki hiç bilmediğiniz yönlerinizi ortaya çıkarmanıza sebep oluyor. E, ve bunu eğlenerek, öğrenerek, kendinizi geliştirerek yapıyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler. Bilmiyorum. E, ben şu an iki gönüllü arkadaşımla gerçekleştiriyorum bunu. Biz toplamda üç kişiyiz. Ee, ve ben yirmi altı, onlar yirmi iki ve yirmi bir yaşlarındalar. Yani ne kadar erken başlarsanız, ne kadar e, çok yararlanırsanız bu programlardan kendinize o kadar yaklaşabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Evet, uzun lafın kısası bu böyleydi. Yasemin'den tavsiyeleri şöyle bir kenara atalım. Ee, ben E S C hakkında video serisi çekecektim. Ve e, onu yapma, e, yani böyle bir şey düşünüyordum, böyle bir taslak vardı kafamda ve bunu da yapmış olacağım. Bugün size E S C nedir, ne gibi şeyler sağlar ondan bahsedeceğim. E, ardından diğer videolarımda buluşacağız arkadaşlar. Şimdiden herkesle memnun oldum. E, umarım videomdan memnun kalırsınız ve işinize yarar. Hadi başlayalım o halde.
Şimdi E S C nedir? E S C, European Solidarity Corps. Ee, bu nedir? Avrupa Dayanışma Programı. Yani Avrupa diğer ismiyle, eski ismiyle Avrupa Gönüllü Hizmeti. Peki E S C ismini ne zaman alıyor? iki bin on dokuz yılında alıyor. Ee, ve bize neler sağlıyor? Kişisel, gelişimsel, sosyal, sivil ve mesleki gelişimimizi teşvik ediyor arkadaşlar. Peki burada gerçekleştirdiğimiz faaliyetler vesaire, bunlardan bahsetmeden önce benim videomun konusuna geçelim. Nedir bu? E S C'nin tanımı. Şimdi arkadaşlar, e, bu programın genel bir kuralı var. Yani herkesin gözüne çarpan, böyle, e, projelere başvurmadan önce böyle, e, direkt dikkatinizi çekecek bir, e, fokus alanı nedir o? Yaş aralığı on sekiz ila otuz aralığında bulunan kişileri, yani, e, genç kapsamı kapsayan bir proje türü. E, tek koşulu bu mudur derseniz, e, proje kapsamında değişen koşullar var ama evet, tek koşulu bu diye geçiyor. Peki neler sağlıyor? Gönüllülük, iş, staj ve dayanışma programı bu E S C programı. E, iki haftadan on iki aya kadar gönüllülük programına katılabilirsiniz. Avrupa Birliği tarafından, e, sağlanıyor. Avrupa Birliği tarafından fonlanıyor bu projeler. Peki Türkiye, e, bundan nasıl faydalanıyor? Türkiye'de Avrupa Birliği üyesi, e, olmadığı için E S C programının sadece gönüllülük ve dayanışma programlarından yararlanabiliyor. Yani biz iş ve staj kısmından biraz eksik kalıyoruz ama sorun değil. Bence bu da gayet yeterli bir program çeşidi. Ee, peki, e, kaça ayrılıyor bu programlar? Daha demin de bahsettiğim gibi iki tane program türü var E S C'nin. Biri short term, yani kısa term, e, kısa zamanlı, bir de uzun zamanlı var. Ben şu an kısa dönem, e, projemi gerçekleştiriyorum Rusya'da. E, nedir o? İşte elli dokuz gün artı iki. Faaliyet sürem benim elli dokuz gün artı iki de benim yol sürem. E, peki uzun dönem nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Seyahat süresi hariç iki ila on iki ay gönüllülük projesidir. Ee, peki Yasemin, biz buradan kaç kere fe-, faydalanabiliyoruz diye sorarsanız da her gencin sadece bir kısa dönem bir de uzun dönem proje hakkı mevcuttur. Ee, peki bunu neye göre seçmeliyiz diye sorarsanız benim size tavsiyem, eğer uzun dönem projenizle başlarsanız kısa dönem projeniz yanıyor. Madem böyle bir hakkınız var, e, kesinlikle tavsiye olarak söylüyorum. Kısa dönem projenizden başlayın, uzun dönem projenizle, e, istediğiniz zaman faydalanmış olabilin. E, çünkü güzel şeyler sunuyor. E, en nihayetinde, e, bir, e, öğrenme, gelişimsel, fiziksel, e, kendinizi geliştirme alanı buluyorsunuz. İki kere faydalanmanız yararınıza olacaktır diye düşünüyorum. Okey, bunlar da cepte. Peki, bu iki hakkımızı kullandık, sonra daha faydalanabiliyor muyuz diye sorarsanız maalesef arkadaşlar her gencin iki proje hakkı var. Bence gayet yeterli de. Ha, neden gayet yeterli diyorum? Çünkü farklı e, projeler de mevcut, farklı programlar da mevcut. E, işte master'ıdır, P H D'sidir, e, bunlar da mevcut olduğu için ve her gencin faydalanması gerektiği için iki gayet yerinde avaraj, e, tutarlı bir sayı olmuş bence. Bu şekilde tamamladık. Size bir hazırlık yaptım. O yüzden böyle akışa göre gidiyorum. E, takılmalarımı mazur görün arkadaşlar. Okey. Peki gönüllüye hangi destekler sağlanıyor? E, projeler kapsamında bahsedeceğim desteklerden e, sağlam, desteklerin sağlanması öncelikle yasal bir zorunluluk arkadaşlar. Çünkü e, her şey bir format içerisinde, içerisinde gerçekleşiyor. Sözleşmeleriniz oluyor ve e, bunların hepsi yasal prosesler halinde gerçekleşiyor. Peki hmm, ama ve lakin bu desteklerin nasıl karşılanacağı, işte içeriğinin nasıl olacağı, ev sahibi kurumun ve gideceğiniz ülkenin koşullarına göre değerlendirilmektedir. İkinci tavsiyem geliyor. Hemen cebinize atın. Bu sebeple projeye kabul edilmeden önce lütfen desteklerin detayını ev sahibi kuruluşla yapacağınız mülakatta iyice sorgulayın, öğrenin. E, hepsi sizin yararınıza olacaktır. Benden size söylemesi. Başlayalım bakalım neler geliyor, hangi desteklerimiz mevcut? E S C programında seyahat desteği mevcut. Nedir bu seyahat desteği? Projenin gerçekleşeceği ülkeye gidiş dönüş seyahat masraflarınız için size ödeme yapılıyor. Peki nasıl yapılıyor bu ödemeler? Ee, bu ödemeler projeye kabul edildiğinizde genellikle ev sahibi kurum tarafından e, sizin tarafından karşılanmanız bekli-, ka-, e, karşılanması bekleniyor ve e, siz ülkeye vardıktan sonra elinizde bulunan işte fatura, fiş, e, biniş kartı ve benzeri bunları kesinlikle saklamanız öneriliyor. Çünkü bunları daha sonra postalayacaksınız ve size bu masrafların geri dönüşü olacak banka hesabınıza. E, konaklama destekleyi, e, desteği sağlanıyor. Bu nasıl sağlanıyor? Yine ev sahibi kurum tarafından size gönüllü evinde, yurtta ya da bir aile yanında konaklama, e, sa-, desteği sağlanıyor. Ayrıca bu konaklama yerinin elektrik, su, ısınma ve benzeri masrafları da ev sahibi kurum tarafından karşılanıyor. Bunlar çok büyük ayrıcalıklar arkadaşlar. Emin olun.
Konaklama yerinde internet sağlanması zorunlu bir koşul değil. Ee, ev sahibi kurum e, isterse bu desteği size sağlayabilir. E, ben kendi E S C programımdan ayrı bir videoda bahsedeceğim. E, ben bizimkileri çok seviyorum. Çünkü e, bizi düşünerek e, bize sağladılar. Ya da gönüllü arkadaşlarınızla ortak bir internet hizmeti e, alımına girebilirsiniz. Yani kendiniz satın alabilirsiniz. E, bu da bu şekilde aktarmış olayım. Konaklama için e, lüks imkanlar beklemeyin. Neden diyeceksiniz? Bu projeler genelde e, lokal place, e, yer, yani böyle küçük yerleşim yerlerinde gerçekleşiyor. O yüzden e, yani biz biraz böyle e, yine bak giriyorum kendi projemden. E, yüksek bir beklentiyle girdik ama ben gayet memnunum şu e, dönemde. Bizim de yirmi günümüz kaldı. Söylemesi ayıptır. Biraz üzülüyorum. E, e, gayet tadında olacak bir proje aslında. E, verimli de geçti. Umarım koronayı da bir e, kısa bir sürede atlatır. Projeme devam ederim. Devam edelim. Ama konaklamanın e, temiz ve gönüllünün güvenli bir e, yerde olması, sağlanması zorunlu bir koşul. Yani e, gönüllünün güvenli bir yerde olacağından emin olunması lazım. E, aksi takdirde yine başvurularınızı yapıp bu durumu belirtebilirsiniz ev sahibi kuruluş tarafına ya da işte e, sizi destekleyen, yani kendi ülkenizden gönderen kuruma. Okey, şimdi geçelim diğer desteklere. Yemek desteği. Yemek desteği için de çoğunlukla e, size bunun için bir miktar para veriliyor. E, bu miktarda işte yiyeceğiniz üç öğünün ya da iki öğünün size kalmış yemek masraflarınızı buradan karşılanma, karşılamanız isteniyor. Bunun yerine ev sahibi kurum size doğrudan üç öğün yemek de sağlayabilir. Ya da işte iki öğün e, yemek masrafınızı ödeyip bir öğünü gittiğiniz ofiste işte öğle yemeğinizi beraber yiyorsunuzdur, oradan çıkıyordur. Bu şekilde de gerçekleşebilir. Tamamen ev sahibi kurumunuza, kuruluşunuza bağlı. Bazı kurumlar doğrudan size e, erzak e, yardımı da yapabiliyormuş. Yani e, dönem boyunca. E, dediğim gibi tamamen o ülkeye, e, gerçekleştirdiğiniz projeye, projenin şartlarına ve kuruluşa bağlı. E, bunları da gitmeden öğrenmeniz sizin için faydalı olur. Yerel ulaşım desteği güzel bir destek bence. Ee, kabul edildiğiniz projenin faaliyetleri süresince, yani benim bu elli dokuz gün iki aylık projem süresince konaklama yeri ile faaliyet yeri, örneğin işte evle e, bizim gideceğimiz ofis misal, e, kurumun ofisi arasındaki yerel ulaşım da yine proje kapsamında ev sahibi kurum tarafından karşılanıyor arkadaşlar.
Eğer mesafe çok uzak değilse o zaman bu destek verilmeyebilir. Ee, yine e, kuruma bağlı oluyor ve ofise yürüyerek gidip gelmeniz beklenebilir doğal olarak. Ee, ben buna bir sakınca görmüyorum. Ee, umarım siz de görmüyorsunuzdur. Gayet doğal bir istek. Ee, peki e, nasıl sağlanır? Eğer yerel ulaşım için otobüs, tramvay, işte metro vesaire e, böyle bir ulaşım aracı kullanıyorsanız işte bu araç için yaptığınız yapacağınız e, ödemelerde yine e, fişleri saklayarak e, kuruma iletebilirsiniz. E, örnek veriyorum. Bizden böyle bir fiş beklentisi olmadı. Bize direkt sağlandı. E, e, gün sayısı adedince. E, genelde de böyle e, finansal şeyler e, işte belli bir tutar çarpı gün sayısı olarak veriliyor size. Bazı ev sahibi kurumlar, kuruluşlar e, yerel ulaşım için bisiklet ve benzeri e, ulaşım araçları da temin ediyor. E, ben de dilerdim ama Rusya'dayız. E, yüz felci geçirmek istemem tabii ki de. Okey, geçtik sağlık sigortasına. Sağlık sigortası da kabul edildiğinizde program kapsamında faaliyet süresince özel bir sağlık, seyahat ve üçüncü taraf mesuliyet sigortasından yararlanıyorsunuz. E, Cigna yapılıyor diye biliyorum. Bizim de Cigna'mız var şu an. E, sigorta desteği ücretsiz olarak sunuluyor. Ayrıca vize başvurunuzda da sigortanızı gösterebiliyorsunuz. Sigorta işlemlerini size destek veren, e, gönderen kuruluş tarafından yapılıyor. E, ve geldik vize desteği. Yeşil pasaportlulara çok özeniyorum. Bu dertten muaf olmanız gerçekten öyle bir nimet ki size anlatamam. Okey, vize desteği nedir? Vize desteği de yine kabul edildiğiniz projede e, vize veya oturma izni masraflarının tamamı projeye ait arkadaşlar. Pasaport çıkarmak e, bu sizin kişisel masrafınız. Bu projeyi kapsamıyor. Proje e, masrafı içerisinde değil kesinlikle. Projenin gerçekleştirileceği ülkeye gitmek için vize sürecinde ödediğiniz vizenin ücreti, aracı kurum masrafları, sağlık sigortası masraflarınız, yani eğer farklı bir sağlık sigortasına başvuracaksanız ya da böyle bir şey gerekiyorsa, e, vize almak için yaptığınız ulaşım masrafları, işte örneğin Ankara'dan İstanbul'a ya da İstanbul'dan Ankara'ya gitmeniz gerekiyorsa bunlara birer örnektir. Yaptığınız tüm bu masraflar için almış olduğunuz fatura, dekont, fiş, yine aynı mevzuya geldik. Belgelerin asıllarını size ödeme e, yapacak olan kuruluşa, yani ev sahibi veya gönderen e, kuruluşa teslim etmeniz gerekiyor. Çünkü bunların hepsi yasal bir süreç. E, bu şekilde ilerliyor. Biz de aynı süreçlerden geçtik arkadaşlar. Okey.
Ee, gelelim e, detaylara. Ayrıca ülkeye gittikten sonra vize dışında oturma izni için de başvuru yapmanız gerekiyorsa bu da proje kapsamına içerisine giriyor. Bunun için de proje bütçesinden ödeme, ödeme yapılıyor. Vize desteğinin tek istisnai durumu da şöyle bir şey. Diyelim ki bir Avrupa Birliği ülkesi işte e, projesini yazdı, kabul aldı e, işte ama e, yine Avrupa Birliği ülkesi içerisinde e, gönüllüler istedi. E, ve e, bunun için vizeye ihtiyacı yok insanların. Ve sonradan tuttu değiştirdi. Dedi ki işte ben Türkiye ve benzeri e, vize ihtiyacı olan ülkelerden de gönüllü almak istiyorum. E, bu biraz istisnai durumlar tabii. E, bunun için tabii projenin başında vize ücretini belirtmediği için böyle durumlarda size vize desteği, vize ücreti desteği sağlayamıyor. O yüzden e, dediğim gibi işte bu mülakattır. E, önceden yapacağınız ev sahibi e, ya da işte gönderici kuruluşla gerçekleştirdiğiniz mülakatlarda bütün detayları utanmadan, sıkılmadan, bıkmadan sormanızı öneriyorum. Evet. Ben kendi e, Türkiye'deki mentoruma buradan saygılar ve sevgiler yolluyorum. Çünkü ben soru sormayı çok seviyorum e, ve sorduğumu da eminim. E, birçok kez sıkıştırdığıma da eminim. Okey, geçelim. Başka başka. E, dediğim gibi bu limiti önceden öğrenin. E, sizin e, işte vize desteğiniz ne kadar, bu ne kadar bir bütçe ayrılmış. Bunların hepsi sizin e, anlaşmanızda yazıyor arkadaşlar. Bu da size bir e, artı bilgi olsun. Dil eğitim desteği benim en sevdiğim desteklerden biri. Dillerle ilgilendiğim için. Okey, E S C programı kapsamında en az üç ay olmak üzere, ben uzun süreyi kaps-, e, uzun süreden bahsediyorum. Gittiğiniz ülkenin, örneğin Almanya'dan Almanca, işte e, e, Rus, Rusya'dan Rusça vesaire gibi e, dil kursuna katılmanız bekleniyor. E, bu kurslar işte O L S tarafından da sağlanılabiliyor e, ve e, size ücretsiz bir şekilde ev sahibi kurumunuz tarafından sağlanılıyor. E, peki nasıl olabilir bu dil desteği? Dil kursu e, ev sahibi kurumdaki bir gençlik çalışanı tarafından ücretsiz sağlanabileceği gibi profesyonel bir eğitmen ya da profesyonel bir dil kursu tarafından da sağlanabiliyormuş. Ben araştırdığımda öğrendim. Ben e, bana verilen eğitimden gayet memnunum. Kendi e, videomda bahsedeceğim zaten bundan. Cep harçlığı desteği. Bu da tamamen sizi, e, sizi düşünülerek, sizi düşünülerek e, yapılmış bir detay. E S C gönüllülük projelerine işte yukarıdaki tüm desteklerin, saydığım bütün desteklerin dışında bir de size aylık cep harçlığı ödemesi yapılıyor. Bu ödemeyi konaklama, yerel ulaşım ve benzeri masraflarınız için değil, Ee, sadece kişisel harcamalarınız için kullanmanız bekleniyor. Bu tutar ülkeden ülkeye değişiyor. Ee, işte günlük olarak hesaplanıyor. Daha önce de bahsettiğim gibi. Ee, belirlenen tutar çarpı gün sayısı. Ve e, size bir örnek verebilirim. E, bunu ben araştırırken öğrendim. Örneğin iki bin on dokuz yılı için Türkiye'de yurt dışından gelen gönüllülere günlük dört euro olmak üzere yüz yirmi euro cep harçlığı veriliyor, verilmiş. Benden bu kadar bugünlük. Beni dinlediğiniz için e, ve e, biraz olsun motive etmişimdir umarım. E, zaman ayırdığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Paka paka.